Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz jisoo. Bugün herkesten sakladığı sırrını, neden gereksiz yere linç yediğini ve çanta aksesuarıyla alakalı konuşacağız. Jisoo her gece banyoda ağlıyormuş ve kimseye söylememiş bu sırrı. Üyelere bile. Beş yıldır saklamış ama sonra bunu açıklamış. Şimdi neden linç yediğini söyleyeceğim. Jisoo'nun bağlı olduğu Dior markası hayvanın üzerinde deney yapıyor diyor jisoo'yu çok linçlediler. Burada jisoo'nun hiçbir suçu yok. Suç Dior'da ama ona rağmen jisoo'ya bu şekilde anti, bu yüzden bu anti olanlar var. Jisoo kaba ve hayvanları sevmiyor diyorlar. O zaman şu an koyduğum fotoğraflara bakabilirsiniz. Burada jisoo Lisa'nın kedisi Leo'yu öpüyor. Geçmiş tarihlerde Lisa iş nedeniyle bir yere gittiği için jisoo onun kedilerine bakmıştı. Kediye alerjisi olmasına rağmen. Ayrıca madem hayvanları sevmiyor, niye bir köpeği var? Tabii ki antiler böyle düşünmüyor. Linçlemeleri gereken diyorken jisoo'yu linçliyorlar. Hayvanları sevmeyen birisi olsaydı herhalde tavşan kostümü giymezdi. Sıradaki konu ise jisoo'nun çanta aksesuarı. Evet, bu aksesuar. Bahsettiğim aksesuar bu. Burada da resmi bir çekim olduğu için elinde tutmuş. Yani manevi açıdan önemli olabilir ama her fotoğrafında yok. Belki de resmi olan çekimlerde kullanmamıştır. Ya da öylesine bir oyuncak da olabilir. Mesela bakın burada yok. Burada da yok. Şu an olmayan resimleri koydum. İçimden bir istiyor ki belki de üyelerden bir tanesi dizi setine hediye olarak göndermiş olabilir. Ama her çantasında yok. Belki jisoo açıklar. Video bu kadardı. Görüşürüz.